Ustacığım afiyet olsun.
Sağ ol ustam.
Ustam senin mekandayız.
Evet.
Senin bağ evindeyiz. Güzel bir ortamdayız. Ne var menüde, ne var? Bugün farklı bir şey var menüde.
Ben de bir pivaz ettik yumurtayla. Onu şöyle bir dürüm edip
Soğan piyazı falan.
hepsi çok güzel.
Yeşil soğanın da tam zamanı.
He, tam zamanı. Evet.
Nasıl hazırladın usta, onu da söyle.
3 tane 4 tane yumurta koydum. Doğradım.
Hı hı.
Soğan, maydanoz, tuz ve biber.
Bir dürüm et istersen ustam.
Evet. He.
Yarım ekmeğe bir dürüm et.
He, bismillah. Şunu alayım önce. Hı. Evet. Gene de biberi çok seviyorum.
Sana özelim bu pul biber de.
Evet, çok güzel biber. Şunun ucunu da alalım.
Bazı kesim diyor ki ustam yemek yerken hem yesin biz hoşumuza gidiyor. Bazı kesim diyor ki yapmayın, yanlış yapıyorsunuz. Yani yumurta dürümü de yapsak eleştiri var.
Evet.
Yesen de eleştiri var, yemesen de eleştiri var.
Evet. En iyisi yiyelim de iyileştirsinler.
<laughs> İyi tamam peki ustam.
Hı.
Çok güzel oldu dürümü.
Evet.
Eline koluna sağlık ustam.
Sağ ol.
Seni sevenlere ne demek istersin?
Hepsine teşekkür ederim. Baktıkları, duydukları için. Hepsi Allah'a emanet olsun.
Seni çok seven bir kesim var.
Ben de genleri seviyorum. Kalpten kalbe yol gidermiş. Seveni severim. Ama insanlar karşısındaki nasıl görmek istiyorlar, söyle baksınlar. Evet.
Tamam ustam. Afiyet olsun ustam.
Sağ ol, sağ ol.
Video için de teşekkürler ustam.
Çok sağ ol.
Görüşürüz.
Sağ ol.
Güle güle ustam.
Tamam usta.